Doğdun kardanadam.
Bir daha.
İyi ki doğdun kardanadam. Aa, kardanadam üşümüyor.
<laughs> Yakacaksın kardan adamı. Üfle. <laughs> Üflesene sen üfle. O üfleyemez anneciğim. Oyuncak o. Üfle. Çok üfle. Yaklaştır üfle. Sen yaklaş. Sen yaklaş üfle.
Aşağı.
Anneciğim yanar bak yanar. Bir tanem yanar. Bravo.
Babu yaptım.
O mu yaptı? <laughs> Tamam.
Heh, bir daha kardanadam yaptım.
Bir daha mı yapacak kardan adam?
Kardanadam
Şapkası düştü.
Ah, şapkası.
Bir şey olmaz. Şapkasız üflesin. Tamam mı?
Üşümüyorsa bunu.
Evet, üşümüyor. Evet. Yakacaksın, yakacaksın. <laughs> Çok üfle, çok üfle. Çok üfle. Yaklaş, yaklaş biraz sen de. Allah. <laughs>